Burası çok dar. Neyse çocuklar giriyoruz. Hemen yerim burası.
Şuraya oturak.
Baba baba oturmayacağım ben. Ya oğlum ne diyorsun, otur işte. Of tamam. Oha tam benlik. Yes tam benlik. Oha oha. Havuzda yüzeceğim. Su sıcacık. Gece limonata partisi yapalım. Olur kanka. Güzel gibi. Hadi içelim. Ya kanka gün uçuyordum. Sonra kardeşim ters dönmüş, ikizi de varmış o da dönmüş. Nasıl oldu? O. Arkadaşlar ben bugün bir tane daha limonata içtim. Neyse. Uyuyacağım. Devam edecek.